Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta gezerken bakın ne buldum. Bak burada şimdiye kadar gördüğüm en küçük biyom. Bak. Bir de şurada da su biyom. Altında hemen bu biyom. Oğlum bu ne? Bak. Su biyomdan var. Su üstündeki biyomdan var. Hadi onu anladım. Bu biyom niye burada? Bu biyom niye burada? Bu ne? Hayatımda gördüğüm en küçük biyom be. Suna bak suna. Suna. Bak biyomun kapladığı blok şeyine bak. Suna bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne Allah aşkına? CD öğrenmek istiyorsanız söylerim. Yani gösteririm dünyanın şeyinden. Bakın konum sol üst köşede yazıyor. Ben size hemen CD göstereyim. Bu ne ya? Bak seed. Tohum su. Bak su. Konumu ben az önce size gösterdim. CD yazın. Konumu ısınlanın. He arkadaşlar yalnız sürüm beta 1.18.30.26 sürümü. Görüşürüz.